Sana su getirdim.
Teşekkür ederim. Ben hallettim ama çok düşüncelisin.
Ben şey diyecektim. Yani ben senden
Ben de senden hoşlanıyorum. Hem öyle olmasa seni öpmezdim. Biliyor musun? Ben daha önce yani bir erkeği ilk kez öptüm.
daha büyük bir öpücük ister misin?
Hı hı.
Tebe ne yaparsın? Boğacaksın kızı. İnsan insana yapar mı bunu? Hem nerede benim şişme?
Şş. Hayatım sen git, ben hemen geliyorum, tamam? Hemen geliyorum.